Herkese merhaba. Şimdi aracın viteslerinde en çok karıştırılan 1 ve 3. vites, 2 ve 4. vitesin size karıştırılmadan doğru konumlandırılması için ne yapmamız gerekiyor onu göstermeye çalışacağım. Şimdi vitesimizi genelde boştayken birinci vitesi atarken en büyük yapılan hata dümdüz ileri itmek. Dümdüz ileri ittiğimizde vites 3. konuma, yani 3 numaralı vitese geçiyor. Bunun 1 numaraya geçmesi için vites şemasından da göründüğü gibi en sola doğru vites kolunu çekip gördüğünüz gibi gitmiyor artık. Daha sonra ileri itmemiz lazım. Bu şekilde 1'e geçer ancak. Vites kolunu çok az bir şey çekip ileri dahi itseniz vitesimiz 3'e geçer. O yüzden 1'e geçmesi için en sola çekiyoruz. Artık topuz gitmediği için dümdüz ileri ittiğimizde vitesimiz 1'e geçer. En büyük karıştırılan bir diğer vites de ikinci vites. Şimdi birinci vitesteyken 2'ye atarken vites topuzunu kendimize doğru çekip daha sonra dümdüz aşağı indiriyoruz. Yapılan hata vites 1'deyken kendimize çekmeden bu şekilde çektiğimizde gördüğünüz gibi vites şu an 4'e geçti. Vites kolunun boşa geçmesi için 1'deyken çektiğimizde direkt kendisi boşa geçer. Burada yaylı bir mekanizma var gördüğünüz gibi. Vites topuzu direkt 1'e boşa geçiyor. 1'deyken kendimize çekmeden aşağı çekersek 4'e geçer. 2'ye atmak için 1'deyken önce kendimize çekip daha sonra aşağı çekmemiz lazım. En büyük karıştırılan vitesler bunlar. 4. vitese atarken de dümdüz aşağı, ikinci vitesten 3. vitese atılırken de en büyük hata vites kolunu kendimize çekerek ileri itmek. Böyle yaparsak vites 1'e geçer. 3'e geçmesini istiyorsak biraz vites topuzunu serbest bırakıp boşa geçmesini sağlayıp sonra dümdüz ileri ittiğimizde vitesimiz 3'e geçer. En büyük karıştırılan adayların, araç kullanmayı öğrenmek isteyen adayların en büyük şaşırdığı viteslerde konular bunlar. 1, 2 ve 3. 4. vitesler en büyük karıştırılan. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece vites her zaman doğru konuma gidecektir. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.